Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dubai'deyiz. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Sizlerle beraber hem gezip hem öğrenip hem de eğleneceğiz. Şu an Dubai'deyim ve hani Dubai'de olduğum süre zarfında gezebileceğimiz kadar birlikte gezeceğiz ve hani buradan öğrendiğim şeyleri size aktarıp beraber daha keyifli bir vakit geçireceğimizi umuyorum. Dubai'den bahsetmem gerekirse Dubai'yi hani burada bulunduğum kadarıyla öğrendiğim şeylerden, tecrübelerden yola çıkarak bahsedeceğim. Burası bildiğiniz üzere turistik bir şehir. Hani yaşam standartları <laughs> bana ne kadar uymasa da gezilecek, eğlenilecek güzel bir ülke. Mesela ben daha çok hani doğa alanlarını seviyorum. Hani doğalı, ormanlı, yeşilli, daha güzel bir alan. Ama buralarda çoğu binalar çok büyük ve bir düzen içerisinde kurulmuş bir ülke. Yani daha çok şey gibi diyebilirim, hani sırf eğlenmek üzerine ve hani zengin insanların bulunduğu elit bir ülke. Burada gerçekten hani mesela birazcık da kendi işimden bahsedeyim. Ben burada bir zengin bir iş adamıyla beraber çalışıyorum. Ona danışmanlık yapıyorum. <clears throat> Beraber Dubai'ye geliyoruz. Kendisi Suudi Arabistanlı. Bazen de Suudi Arabistan'da genelde orada da kalıyoruz. Dubai'ye mesela benim Dubai'deki dezavantajım, hani çıkıp eğlenmeye kalksan adamların harcadığı bir gecelik restoran fiyatı benim bir aylığıma <laughs> denk geliyor. Bu yüzden de benim çok hani gezip eğlenme gibi fırsatım olmuyor. Kameraya karşı konuşmak da birazcık alışkanlık gerekiyor. Bu benim belki de 100. denemem. Yani daha önce de kamera karşısında konuştum. Ama bu sefer birazcık daha kararlıyım ve umarım güzel bir video çıkartırım size. Bu arada bazı konuları, hani bir konuyu konuşurken sonrasında ne konuştuğumu unutabiliyorum çünkü heyecanlıyım.
Şöyle birazcık da size sokakları çekeyim. Burası Dubai'nin The Walk yeri oluyor. Yani yürüyüş yolu. Bu şekilde görüyorsunuz düzeni. Hani yollar, yürüyüş yolları falan gerçekten çok güzel. Burada da zenginlerin yatları var. Bakın şu benim yatım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mesela ne kadar güzel. Keşke benim olsa. Arkadaşlar şurası mesela Dubai'de ilginç bulduğum şeylerden biri, hani ilginç bulduğum değil de hani bir güzel bir düzen oluşturulmuş. Mesela bak burada insanlar yürüyor, bu şekilde yürüyor. Şuranın içinde de birazdan oradan geçeriz. Orada da şeyler var mesela, işletmeler oluyor. Mesela şurada içeride manav var. Birazdan onları da size göstereceğim. Onun dışında KFC, Starbucks falan hepsi bu şeyin içinde. İleride de restoranlar var. Yine aynı bu şekilde dizayn edilmiş. Dışarıya masalarını açıyorlar. İçeride de işletmenin kendisi. Bakın binalar koskoca ya. Ben Dubai'ye ilk geldiğim zaman gerçekten sanki bir filmin içerisindeymişim gibi geldi bana. Hani daha önce çünkü bu kadar bina görmemiştim bile Hatay'dan geldiğimi düşünürsek. Yani böyle bir binalar gerçekten ihtişamlı ve yani acayip gelmişti ya gerçekten. Yani bunlar nasıl bir mimari yapısı ya? Hangi mühendisler böyle yapıyor? Helal olsun. Gerçekten buradaki Dubai'de çalışan mühendisleri tebrik ederim. Yani gerçi aslında şöyle bir durum var. Mesela hani Türkiye'nin tarihine baktığımız zaman Türkiye'nin tarihi çok uzun yıllara tekabül ediyor. Ama mesela buranın tarihi sonradan kurulmuş. Yani bir düzen yapılmış ve o düzen çerçevesi içinde inşa edilmiş bir ülke. O yüzden çok fazla hani düzenli yollar falan gerçekten çok hoş. Arkadaşlar bugünkü videomu birazcık kısa keseceğim. Hem tanıtım videosu olsun hem de kendimizi tanımamız açısından olsun. Şurası işte size bahsettiğim restoranlar. Burada restoran zincirleri var bu şekilde. Bu şekilde. Şu an kapalılar sanırım. Mesela şu çalışan restoranda çalışıyor. Bu şekilde müşteri çekmeye çalışıyorlar. Genelde restoranın çalışanları restoranın önünde duruyor. Ama şu an pek insan yok. Çünkü millet genelde akşamları dışarı çıkıyor. Sabah çok nemli ve çok sıcak olduğu için insanlar sabah çıkmayı çok, yani sabah çıkmak için çok hevesli değiller açıkçası. Görüyorsunuz zaten aslında şu an çok kalabalık değil. Yani insanlar da Çıkmaya da çok hevesli değil sanırım çünkü gece daha çok akşamları diyelim çünkü geceleri de aslında çok kalabalık olmuyor. Akşam saatleri saat akşam 7'den saat 11'e 12'ye kadar bayağı kalabalık oluyor. Ondan sonra millet dağılıyor. Şimdi sizlerle beraber bu bahsettiğim yerin içerisine göz atacağız. Orada işte bahsettiğim gibi mesela şurada bir yürüyüş yolu var ve bu binaların içinde işletmeler kurulmuş. Şimdi içeri geçip birlikte oralara göz atalım.
Times like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Burada işte bahsettiğim manav. Bakın yani gerçekten buradaki düzene bayılıyorum ya. Şurası şu şekilde. Arkadaşlar. Starbucks'a doğru ilerliyoruz. Burada KFC falan görüyorsunuz zaten. Bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Mesela şu an içeride yürüdüğümüz zaman klimalar falan içerisi gerçekten çok serin. Mesela şu an dışarı çıkacağız. Dışarı çıktığımız zaman aşırı sıcak ve neme maruz kalıyoruz. Şimdi şu an dışarı çıktık yine. Gerçekten mesela içeride klimanın altında yürüyorsunuz. Ondan sonra dışarı çıktığınızda tekrar nemler, sıcaklık falan. Şimdi tekrar içeri girdiğimiz <laughs> zaman tekrar bir soğukluk olacak. Bu arada burası şöyle bir havuz. Bu şeylerden su fışkırıyor ama şu an çalıştırmamışlar. Akşamları genelde çalıştırıyorlar. Işıklı mışıklı falan. O da çok hoş. Bir gün size gece hayatını da çekerim Dubai'nin. Hani buranın Dubai bu halkın gece görünümünü de çekerim sizin için.
Evet, şimdi bu taraftan içeri giriyoruz. Az önce oradan girip oradan çıktık. Şimdi de şuradan giriyoruz. Yine mesela dışarı çıktım, terledim. Şimdi tekrar şeye maruz kalacağım, klimaya. Arkadaşlar bu iç su. İç su çok şey, benim favori Çin mekanım. Burası aşırı iyi. Bu da arkadaşım. Burada game var. Burası spor salonu. Burası da White's ütülüyorlar. Yani genelde elbiselerinizi yıkamak ve ütülemek için açılmış bir yer. İşletme. Burası da hastane, baksana. Hospital. Ama daha önce hiç gelmedim ya. Bilmiyorum. Şu şekilde. Hastanesi. Bu şekilde. Burada da Spinish var. Biz genelde buradan alışveriş yapıyoruz, Spinish'ten. Bir dahaki videoda size Spinish'in içindeki fiyatları, Türkiye ile kıyaslamasını falan olacak bir video konusu aklımda var. Onu da size çekerim. Burası da şu şekilde eczane. Bu tarafta da işte tuvalet. Mesela arkadaşlar bak, burası mesela benim gerçekten çok ilginç bulduğum şeylerden biri Dubai'de. Burada mesela para koyup hani fotoğrafçıya gitmeden kendiniz fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Bu şeye oturuyorsunuz. İstediğiniz fotoğrafları çekiyorsunuz. Şu an çocuklar oynuyor ama yani genelde burası işte vesikalık fotoğraf çekmek için. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkıyoruz. Ve evet arkadaşlar, bugünkü tanıtım vlogumuz bu kadardı. Başlangıç için size bir şeyler tanıtıp hani hem kendimden bahsettim biraz, bir de elimden geldiğince bir şeylerden bahsetmeye çalıştım. Sizden ricam, siz de eğer aklınızdaki şeyleri, düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz hani hem bana daha iyi yön vermiş olursunuz, hem de ben de sizin yorumlarınıza bakarak kendimi daha çok geliştirebilirim. Eğer hani aklınızda bir video konusu, video fikri falan varsa veya Dubai'de merak ettiğiniz bir şeyler varsa ben sizin için burada onu çekerim, video haline getiririm. Hani aklınızdaki soruları yorumlarda belirtirseniz çok mutlu edersiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.